Erken boşalma tedavisinde krem ve sprey kullanımı son derece yaygın. Bizim kılavuzlarımızda da yer alıyor. Peki ama bu krem ve spreyleri nasıl kullanacağız? Herkes bahsediyor. Ben de kullanmak istiyorum. Krem ve spreyleri nasıl doğru bir şekilde erken boşalma tedavisinde kullanabilirim? Ben operatör doktor Semih Güleser, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün karşınızda bunları nasıl kullanacağınızı kısaca anlatmak için bulunuyorum. Krem ve spreyler hızlı kullanılabiliyor. Lokal etkileri sayesinde ve hızlı ulaşılabilmeleri sayesinde sık sık tercih ediyorsunuz. Bunun yanında doğru bir şekilde kullanım son derece düşük bana göre. Gelen hastaların birçoğu krem ve spreyleri yanlış kullanıyor. Peki ama doğrusu nasıl? İki tane farklı bir çözüm var burada. Bir tanesi sprey, diğeri krem. Aslında bunların uygulanması son derece kolay. Penisin genellikle burada görmüş olduğunuz gibi baş kısmına uyguluyoruz. Nasıl uyguluyoruz? Spreylerin adını kapattım bu arada. Yani hemen buradan <laughs> keşfetmeye çalışmayın. Öyle ilaç satışı falan yok. Bana ait bir sprey markası falan da yok. Tamamen spontane bir sprey. Zaten bu krem de erken boşalma kremi değil. Sadece nasıl kullanacağınızı göstermek için buraya koydum. Hemen e, kliniği arayıp o spreyden istiyorum, o kremden istiyorum şeklinde olmasın. Ben doktorum, o şekilde bir e, pazarlama amacıyla değil, sadece kullanım için bunları koyuyorum. Bu spreyler genellikle yüzde onluk oluyor. Kremlerin de içerisinde yüzde beş lidokain oluyor. Tabii ki bunları eczaneden temin ediyorsunuz reçeteden sonra. Peki spreyi aldım. Nasıl kullanacağım? Görmüş olduğunuz gibi sprey iki tane puff şeklinde üst kısma ve şu arkada bizim frenulum dediğimiz bölgeye bir puff şeklinde sıkıldıktan sonra şu şekilde hafifçe elimizle dağıtıyoruz. Bu spreyler <clears throat> kullanımı bir tık daha kolay. Neden? Cebine koyabiliyorsun, saklayabiliyorsun. Bunların çok daha küçükleri var. Görmüş olduğunuz gibi bu bölgelere iki puff buraya, üç puff buraya, hatta gövdeye de ihtiyaca göre sıkılabiliyor. on puff'a kadar da çıkılabiliyor. Şimdi ben bu spreyi sıktım. Ne yapacağım? Hemen ilişkiye mi gireceğim? Hayır, beklemeniz gerekiyor. Nasıl ilişkiye gireceksiniz? Yarım saat bekledikten sonra iki tane olasılığım var. Ben gideceğim bunu güzelce bol bir suyla ya durulayacağım. Ondan sonrasında ilişkiye gireceğim ya da bunun üzerine bir prezervatif giyeceğim. Bunu yapmazsam ne olur? Bu spreyin içeriği karşı tarafın vajeninde yanmaya sebebiyet verebilir veya karşı tarafın vajeninde uyuşturduğu için süreniz uzar ama partneriniz yine tatmine ulaşamaz. Peki kremi nasıl kullanacağım? Kremi de yine benzer şekilde şöyle azıcık alayım. <laughs> Bu dediğim gibi erken boşalma kremi değil.
Sormayın. Ee, kremi de yine şu şekilde penis başının üst kısmına ve alt kısmına şöyle az bir miktar, bu bile fazla oldu. Ee, bunları sürdükten sonra yine yarım saat bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu krem işi e, birazcık daha böyle sağa sola bulaşabildiği için e, konforsuz olabiliyor. Hastalar genellikle sprey tercih ediyor. Krem de nemlendirici, şöyle <laughs> elime de süreyim. <laughs> Şimdi aslına baktığınız zaman bu da benzer şekilde yarım saat bekledikten sonra kremimizi de güzelce yıkadık, yıkıyoruz ve ilişkiye giriyoruz. Hatta bazen yıkamak bile yeterli olmuyor. Şimdi burada e, prezervatif giymek yeterli oluyor. Söylemesi gereken bir diğer konu da bu krem ve spreylerin tedavi edici olmadığını unutmayın. Bunlar sürekli olarak sürekli olarak kullanmanız gereken yapılar. Yani biz bunu bir defa sıktık, üç ay kullandım, acaba kontrolü geliştirebilir miyim diye düşünmeyin. Buradaki en önemli problemlerden biri de bunlar erkekte biraz hazzı düşürüyor maalesef. Bu nedenle de e, sertleşme sorunlarına özellikle kırk yaştan sonra sebebiyet veriyor. Ama tabii ki bizim kılavuzumuzda yer alıyor. Kullanmak tabii ki tercih işi. Eğer kullanacaksak da bu minhalde kullanmanız lazım. Unutmayın, ben değil siz doğru dozu bulabilirsiniz. Hasta burada hekim biz başlangıç dozu olarak iki paf sık, azıcık kullan diyoruz ama zaman içerisinde kullandıkça en doğru dozu aslında kendisi tespit ediyor ve kendi tespitine göre de kullanıyor. Burada fazla kaçarsa sertleşme sorunlarına, az yapılırsa yeterli süreye ulaşamama gibi sorunlarla karşı karşıya kalabiliyor. Umarım sizin için bilgilendirici bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizin bununla ilgili deneyimleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz videolar için de cinsel sağlık için de kanalımıza bir göz gezdirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.